Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna mahcup olmayacak bir şekilde çıkmaya vesile, güzel, hayırlı ve uzun ömürlerle Rabbimiz her birimizi muammer eylesin. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine her birimizi mazhar eylesin. Şu anda burada bulunan, bizleri dinleyen her birimiz bir ömrü geride bıraktık. Nice seneler, farklı farklı nice seneler yaşadı şu anda bu sözleri duyanlarımız. Her birimizin muhakkak yaşamış olduğu bu seneler kendisine pek çok şey öğretti. İnsanoğlu farkında olarak ve olmayarak gördüğü her kareden, duyduğu her sesten bir şeyler öğrenen bir varlık. Farkında olmadan muhatap olduğumuz bu şeyler gibi nicelerine de biz zaten isteyerek talip olduk. Birilerini dinledik, okullara gittik, tahsilde bulunduk, ailelerimizin nasihatlerine kulak verdik vesaire vesaire. Oldukça büyük bir birikimi hepimiz taşıyoruz. Hepimizin oldukça geniş bir birikimi ve müktesebatı var. Ama ne olursa olsun bir ömür her şeyi öğrenmeye kafi değil. Bazılarının ömrü bazılarından farklı da olsa, en dolu dolu geçirenlerimiz de olsa yine her şeyi kendi tecrübesiyle öğrenmeye kalkışacak olsaydı bugün bildiklerimizin belki yüzde biri, yüzde ikisi bizim olurdu. Elhamdülillah ki bizler sahip olduğumuz akıl kabiliyetiyle bizden önce gelmiş, yaşamış olanların birikimlerinden de istifade ediyoruz. Nice insanların ömürlerinin sonundaki nasihatler bize adeta birer ömür hediye ediyor. Bir abimizi, bir amcamızı dinliyoruz. Eğer gerçekten de hayatı dolu dolu yaşamış bir insansa, onun adeta altmış, yetmiş, seksen yıllık ömründen süzülen bilgileri bizler hemen oracıkta öğreniyoruz. Tam manasıyla idrak edebiliyoruz demiyorum. Tam manasıyla böyle kendimize mal edebiliyoruz da demiyorum. Ama en azından hazır bir lokma olarak bize verilen bu bilgileri kolaylıkla kabul edebiliyoruz, dinleyebiliyoruz. Tabii.